Yani.
Bunlar da çok fena.
Trafo denen eziği gördünüz mü?
Ay gördük gördük. Ne öyle her yer yırtık pırtıktı.
Ya böyle yakında okulun adı böyle dilencilik meslek lisesine çıkacak.
Hmm, siz de yani e, nereden biliyorsunuz? Vardır belki bir sebebi yani.
E var sebebi. Varoş serserisi olması.
Hmm, Yani var ya hemen böyle şak diye yapıştırıyorsunuz. Yani belki birisi için kavga etmiştir, onu savunmak için böyle kendini ortaya atmıştır çocuk.
E yani bu varoşlar için fark etmiyor ki. Hır, gür, kavga falan.
Ya bir de bunların böyle kaşının üzeri numaradan bantlı, kolları koftiden sarılı olanları da epey çoktur.
Çok severler biz kavgacıyız imajını.
Ama bu sefer bayağı bir abartmışlar yani. Her yeri yırtık pırtıktı.
Ya kim bilir belki de birinin balkonundan kıyafet falan çalarken mi üstü başı yırtıldı acaba?
Ay çok fenasınız kızım yani ya. Yani böyle anlamadan dinlemeden şak diye yapıştırdınız çocuğa ya. Allah Allah.
Aa, sende bir iş var ya. O varoşu mu savunuyorsun bize?
Yok artık canım, Allah Allah, siz de saçmaladınız hiç yani. Size varoşu mu savunacağım da? Yani İskender'in hakkı da İskender'e yani.
Şey, e, o Sezar'ın hakkı Sezar olacak.
Aman her neyse işte o şekerim ya. Yani Sezar'ınki Sezar'a, İskender'inki İskender'e, İskender'inki Sezar'a olamayacağına göre yani problem yok.
Allah aşkına ama dediğine bak. Bak Sezar, İskender yani büst gibi yakışıklı adamlar ya. Yani bir de böyle trafoya bak kenar mahalle tipsizi.
Yani şimdi haklısın tabii, adamlar çok yakışıklı ama yani trafoda yani böyle uzun olsa biraz var ya. Yani hoş olabilir.
Aa, ne olacakmış uzun olunca? Yakışıklı mı bulacaksın?
Yani yok o kadar demeyelim, yakışıklı demeyelim de yani. Ama var ya gerçekten olsa var ya.
Ha?
Yok yok bir şey. Neyse neyse.
Ha.
Ay.